Merhaba arkadaşlar, Vosgamer'a hoş geldiniz. Ben Emir ve bu bölüm çok inandırıcı bir bölüm olacak arkadaşlar. Sezon finali öncesi bölümü. Neyse arkadaşlar. Reklam için kusura bak. Evet arkadaşlar, bu bölüm çok güzel olacak. Buradan bir kanalizasyon yapacağım. Arkadaşlar, sezon kesinleşti. yirmi altıncı bölümde sezon finali olacak arkadaşlar. Bu sezon evim olmadı. Çünkü videoyu beğenmediniz. Ama merak etmeyin. Evim olacak. İkinci sezonda zengin gözükebilirim. Şaşırmayınız arkadaşlar. Çünkü ikinci sezonda G Mode sıfıra gireceğim veya kendime büyük bir şehir kuracağım. Ama bu kesinleşmez. Bu video otuz bin like gelirse bunu yapacağım. Ve kanalizasyonu büyük bir şekilde açalım. Suya düştüm bu arada arkadaşlar. Bunu da al. Şuraya koy. Al koy. Al koy. Al koy. Al koy. Al koy. Koyamadık. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.